Lille Metropol.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz karşınızda Ulukaya GaminG olarak
Herkese merhabalar değerli izleyiciler. Ben Hasan Mustan ve sevgili Emin maç boyunca sizlerle birlikte olacağız.
Real Madrid Lille maçını sizlere sunmaktayız.
<coughs> Özür diliyorum değerli izleyiciler.
Bakalım maçta neler olacak ve tabii ki bizi Hasan Ali Mustan ve Ali Kerem Öner bizlerle.
Evet, e, yorumlarıyla birlikte e, sevgili Ali Kerim Öner bizlerle birlikte olacak. Evet, onlar da kulaklıklarını taktılar. Her şey hazır.
Onlara da teşekkür
Evet, hoş
Merhabalar Hasan,
ediyoruz.
geldiniz.
teşekkürler. Herkese merhabalar.
İzliyoruz bakalım neler olacak.
Evet, herkese merhabalar. Güzel, keyifli bir mücadele olmasını temenni ediyorum.
Aslında
İki takıma da başarılar diliyorum.
arkadaşlar bu serinin değil, videoyu pes serilerinin daha sonra başka oyunlar da
Pes serileri.
Sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk on birlerini getiriyor ekrana.
gelecek. Bunları hangisini isterseniz yazabilirsiniz. Çekebiliriz.
İnşallah şimdi.
Daha deminkini yapacaksan yapmayacağım.
Yapma kardeşim.
Bak. Elin gözükmüyor kamerada.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
İyi tamam hadi. <laughs> Aynen.
Seni yakala.
Evet evet elini yakalarım, yapacak bir şey yok.
Abi çok kötü Lille ya. Bilerek mi Lille aldırdım bana?
Bir dakika. Maça başlamadan önce neyse başladık.
İşte hakemin düdüğü geldi ve müthiş mücadele başlıyor.
Tamam hadi başlayalım.
Kamera önüne baktım.
Beğenip like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Her şeyi yapabiliriz. pes serisinin üzerinden denemelere başladık.
Ha.
Hala topla birlikte.
Azalt.
Nereye gidiyorsun Azat? Kadrolar güncel değil. Güncelini bulamadık Allah. Aa reis ne yapıyorsun sen? Ronaldo'yu mesela eli bir şey.
Nasıl offside ya?
Ve evet, yan hakemin bayrağı havada ve offside.
Hakem gözünden kaçırmıyor. Ben de tam bir şey anlatıyorum babacığım. Anlatmaya giremedik. Normalde bu kanal üçümüzün. Ben, amcaoğlu ve amcaoğlu olarak. <laughs> Aslında
Ha, faul var hocam.
Topu tekrar kazandı.
çok iyi, çok. Aa!
Bak aç gibi ya.
Real Madrid topu aç.
Pas bağlantısını defans kesiyor.
Allah. Oğlum. Biz de PlayStation üçten sonra bu oyunları bıraktık.
Hakemin burnunun dibinde faul yapıyor. Doğru karar ve serbest vuruş kullanılacak.
Gerçi bu iki bin on bir.
Var mı?
İnsan bir özlem duyuyor bunlara. Gerçi bunu herkes bilmez. Sadece oldlar biliyor.
Ne?
Ağır oldlar hem de. <laughs> Messi'nin resmi var.
Abi ya benim.
Sesin bağırman lazım, çıkmıyor. Sü! Ay dur.
Cristiano Ronaldo. O sert hareket ve şimdi serbest vuruş
Abi! Çok yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu.
Vallahi ben kalkmayayım şimdi.
kullanılacak.
Kalkınca deprem oluyor sanıyorum.
Sarı kart görüyor bu hareket sonrasında.
Ekran mekran sallanıyor.
Karşılaşmanın hakemi kırk üç yaşında bir
Ha, yanlışlıkla oldu.
Abi ne yanlışlıkla sakatlayacaksın adamı ya.
sosyolog sevgili izleyiciler ve sabır sınırı da
dokuz numara
Daha önümüzde
biraz hassas, öyle
Ronaldo.
çok maç var.
biliyoruz. Eli çok çabuk cebine gidebiliyor.
Ne yapacaktık buradan? Aa! Reis her yerden çıkıyor, görüyorsun değil mi?
Bu yan toplar tehlikeli olur.
Ya.
Evet benim yok.
Senin Allah
Ulan yok ya.
o Emerson'a kırmızı kart göstereceğiz.
Balmont.
Bekleyin bizi.
Gervinho.
Gerginho.
Lan sol seni oynatıyorsun adam gibi oyna.
Gol arıyor.
Di Maria!
Üstten dışarıda.
Di Maria! Sana çok fena goller atacağım.
Kalp atışlarımızı hızlandırdı bu pozisyon.
Daha deminki maçın ününü çıkartacağım sana.
Gole çok yaklaşmışlardı ama kaleye isabet etmiyor.
A P izleseydik keşke. Çok fena. Ama neyse olsun. Umarım kameramızı böyle kıyıya köşeye koymamız hoşunuza gitmiştir.
Birlikte yükseliyorlar topa.
İsterseniz kamerasız açarız diyeceğim de şaka.
Topla buluşan Higuain. Evet, karar
Abi.
Ben bir şey yapmadım ya.
faul.
Ya.
Hiçbir şey yapmıyorum bak.
Hakem uzattı pozisyona ama gözünden kaçmıyor ve serbest vuruş
Değmiyorum ben bile bak sana bak. Kendini çek.
Abi bacağın, bacağına girmişti.
kullanılacak.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Ben mi yapıyorum?
Oradan içeri iyi bir orta tehlike yaratır.
Ha gel sana Xabi Alonso'yla buradan çakayım mı? Ne istiyorsun sen?
At bırakırım pesi ya.
Bırakıyorsun ha.
Sert vurdu.
At bırakırım.
Şut kale bekçisinin ellerinde kaldı.
Bir dahakine Ronaldo'yu alacağım. O şekilde seni o pesten bıraktıracağım.
Aa.
Bir de bir, bir saat ayar mayar yapıyorum. Ha! Çok yanlış yaptım.
Gervinho. Çok iyi kesti pası.
Aa, aa ne oldu?
Defans baka kaldı.
Aa,
Sert ve tehlikeli
Ya ama bak.
ya yok yok gol
hareket, serbest vuruş
Abi
yok gol yok.
kullanılacak.
ne?
Bak.
Oğlum hoca niye çalıyor?
Bak top bizde görmüyor musun? Top bizde ya.
Kaleye de bazen sürpriz şutları var oradan.
Abi sür.
Siu. Kalk ayağa kalk.
Bakalım şeytanın bacağını kıracaklar mı?
Kalkarım da ev sallanıyor oğlum. Onda bir sıkıntı var, onu çözemedik.
Yarabbim. Çok tehlikeli. Şu adam niye boyu kısa abi?
Kaleye
Bu Hazard ne işin var barajda ya?
Kaleye vurdu.
Allah belanı ver. Geçeydi.
Kaleye yaklaştı.
Değişik yeteneği var ya.
Savunma geçit vermiyor.
Bak topu aldığım halde sana faul verdim. Formol yok ya.
Ya bırak.
Ön direğe yolladı topu.
Sanki biz bu oyunu oynamıyoruz. Onun Xabi Alonso ne yapıyor aslanım?
Ne oluyor oğlum?
Vuruş yandan ama baya bir yandan dışarıda.
Oğlum beni ayağa kaldırtmayın şu evde.
Bozuk para gibi harcadı atağı.
Ev köy dekorlu. Aa,
Abi.
Higuain.
Aa Higuain ne yapıyorsun?
Şutu tribünlere. İki kale üst üste olsa
Bak Higuain bak. Bak.
Aa
sanırım yine de bulmazdı
Higuain bak
kameradan sen.
kaleyi.
Ben direkt
Teknik
ya.
kamerada gösterdim.
direktöre saç baş yoldurtan bir şut
Aa.
He?
oldu.
Bakacak mısın sen? <laughs>
Savunma çok iyi pres yaptı Hasan.
Evet.
O markaj altında şut denemesi gereksiz.
Evet Hasan, vallahi haklısın, Allah çarpsın.
Gerçi top hakimiyeti çok yüksek bir oyuncu ama aceleye gelmiş bir şut oldu.
Bak.
Cristiano Ronaldo.
Sen ne yapıyorsun ya?
Yanlış tuşa bastım.
Ya bak Ronaldo'yu alır seni deli ederim ha.
Evet yaparsın. O yüzden sana vermedim ya.
Mavuba.
Yoksa bu maçın skoru sence böyle mi olurdu?
Balmont. Yeni bir atak başlıyor.
Zaten.
Ceza sahasına orta.
Allah. Aa kimse almıyor topu. Ben mi alayım oğlum buradan gidip? Tuşa baktıktan sonra ben mi alacağım?
Gervinho. Savunmayı geçemediler.
Ya geçmedi.
Higuain.
Ya.
Defans girdi araya. Serbest vuruş
Abi.
Lan oğlum bir şey yapmıyorum.
kullanılacak.
Bu oyun niye devamlı faul veriyor?
Pozisyon sert ve hakemin gözünden kaçmıyor.
Abi bak. Kayıyorsun.
Bütün toplar bende ya. Bak topları alıyor ya. Ya yapma ya.
Ben seni, ben seni öldürürüm burada bak.
Ya Petombi. Ne kadar kötüymüş ya.
O ne lan?
Kaleciyi çok rahatsız etmiyor bu şut.
Petombi'ye bak ya. Ne kadar kötü ya.
Çiçek toplar gibi çok rahat aldı topu.
Topa bak bak.
Ramos sence bırakır mı onu? Bırakmaz.
Hava topu mücadelesini kazandı.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Bıraktı ama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Klas vuruş. Çok iyi, çok iyi.
Tekrar taç.
Aa, bize bize. Hadi hocam hadi. Allah.
Presi görünce geri dönmek zorunda kaldı. Zorlu mücadelenin üçte birlik bir kısmı neredeyse tamamlandı.
İşte bunda oğlum bu adamı nasıl kon... Aa! Oğlum ne yapıyor bu manyak?
Şimdi topu çaldı ve tehlikeli geliyor.
Ronaldo reis.
Aa!
Şimdi topu kaptı ve kontra atak şansı yakalıyor.
Dönemedim. Analoğu kullanabilsem içinden geçeceğim de analog kullanamıyorum. Aa.
İkili mücadeleyi kazandı.
Adam bizim içimizden geçti.
Attı şutu ve üstten out.
Lan gol yiyeceğiz.
Gole çok yaklaştılar
Bir sürü şut atıyor.
Bakalım bu akşam nasıl olacak maç?
ancak şans yardım etmiyor.
Gerçek maç. Startla mı?
Nasıl startlayayım ya bunu?
Evet arkadaşlar. İso bu PlayStation'ın oynadığı için, PlayStation'da oynadığı için bütün çakallığını, çukurluğunu, her şeyini biliyor.
Ne, nerede
Ya bırak.
Pası az daha erken verseydi ileride tehlike yaratabilirdi ama
ya? Her harekete foul veriyor ya.
Ben mi veriyorum? Hoca veriyor.
biraz fazla oyalandı topla.
Ama koşamıyor bile ya.
Cristiano Ronaldo. Tek topları çok hızlı kullanan bir takım kısa sürede rakip alana geldiler.
Bir gol. Ah! Normalde biliyorsun. Uzaktan vurup zınk yapmayı severim.
Ortası içeri.
Mesela böyle.
Vuruş.
Ah! Alır mısın? Alırsın bence.
Di Maria orta. Şut şansı.
Rami
Defans oyuncuları adeta kenetlendiler.
Abi yok ha, ben ben bir an penaltı ver zannettim ya.
Toplar sürekli geri püskürtülüyor.
ben de öyle bir şey sandım da. Şimdi ayağa kalkıyordum, onu bekledim.
Çok hızlı geldiler sevgili seyirciler. Ailecek hücumdalar.
Abi ölmüş ölmüş Hazard ya. Ölmüş ya.
Senden, senden, senden.
Rakibin atağını kestiler ve şimdi taç kullanılacak.
Lan! Ayağına çarptı ya adamın.
Köşe bayrağının oradan iyi bir orta gelebilir.
Eden Hazard ölmüş diyorsun abi. Belki daha orada doğmadı oğlum, bu iki bin on bir senesi.
Pası isabetli.
Kim koşacak?
Defans topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı.
Bak.
Abi.
Kendi kendine kayıyor.
İyi gidiyordu ama savunmaya takıldı. Hızlı bir atak şansı.
Hop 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 hop.
Kaleciyle karşı karşıya. Ve gol!
Aha ya. Casillas.
Gol! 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 Maçtaki ilk gol ve skor bir sıfır oldu.
Lülük lülük. <laughs>
İlk yarının son anlarında buldular
Hazard.
Hadi startla geç.
golü ve öne geçmenin sevincini
Hazard.
Startla geç.
yaşıyorlar.
Geçiyorum.
Soyunma odasına çok rahat gidecekler.
Güzel kontraya çıktım ama.
Çok iyiydi.
Sile neresinden yemiş amca?
Casillas babacım.
İçinden geçmiş ben aslında.
İçinden geliyor. Ka- kanun içinden. Bak hileler bu işte. P E S hilelerini öğrenmek istiyorsanız yazabilirsiniz.
İçinden geçirdim abi.
İsmailcan size cevap verecek.
Pozisyonunu koruyor.
Abi adam bir tane geldi ya gerçekten.
Tam zamanında Raul Albiol.
Ana.
Offside.
Aa, hoca ne offside ya.
Şimdi bir kontratak şansı.
Çaktı şutu kaleye. Şutu gol oldu, gol!
Sü! Nasıl çaktın ama?
Gol, gol, gol!
Offside oldu.
Ya bırak, neyi offside?
Beraberlik var maçta.
İzle.
Skora denge getiren golü kaydetti.
Offside mi? Değil, aşağıda adamım var.
Offside.
Aşağıda adamım var.
Ümitleri tükendiği anda
Olamaz, böyle bir şey olamaz ya.
Bırak babam bu işleri.
geriden gelip beraberliği sağladılar.
Ronaldo diyor offside mi vermeyecekti?
Gerçekten çok kır...
Ha, ilk yarı bitirmişiz.
Düdük geldi ve ilk yarı sona eriyor.
Devam ki.
Tamam.
Devam. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bak.
bir bir bitti ilk yarı. Beraberlik devam ediyor.
Tamam. Ronaldo.
İkinci kırk beş dakika hakemin düdüğü ile başladı.
Ay.
Lille Real Madrid mücadelesindeyiz. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. O mikrofondan göremiyorum.
Gervinho. Sıkı bir ikili mücadelenin sonunda aldı topu. Değerli izleyiciler, şu an bizleri izleyen futbol severlerin bir tutkusunun da PES oyunu olduğunu biliyoruz.
Bir dakika. Şurada bir çözüm yapabileceğiz inşallah. Al oğlum onu. Al, yersin onu. Aa, ikisini birden pazara çekti.
PES ile ilgili gelişmeler ve oyuna renk katacak eklentiler için türkçe spiker nokta com adresine yakın durmanızı tavsiye ediyoruz.
Harika savunma yapıyor rakip. Allah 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 diye gitti kaleye ama duvar gibi defansı görünce Allah Allah diye geriye döndü.
Aa. Duyuyorsun değil mi? Neler diyorlar? Bizim, bizim konuşmamıza gerek yok ki.
Balmont.
Adamlar konuşsun yetiyor.
Savunmayı geçemediler.
Ya oğlum. Düz atacağım, düz.
Bak. Pası bile atamıyor ya.
Bizimki de atıyor da ne oluyor? Hadi uşaklar, hadi uşaklar.
Kabaye. Hızlı olursa rakibi savunmasız yakalarlar. Şutu sonuç getirmiyor. Kaleciye tehdit oluşturmayan isabetsiz bir vuruş ve out.
Hadi reis.
İsabetsiz abi, isabetsiz ya.
Maça son noktayı koyacak golü kaçırdı. Pozisyon gol olsa sahadan galibiyetle
Hayat.
Attı şutu kaleye.
ayrılabilirlerdi.
Ya çık lan.
Şu an onun için çok zor bir durum doğrusu. Onun yerinde olmak istemezdim.
Ön plan abi.
Sarı kart var.
Evet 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 evet. Nerede o? Nerede o?
Nerede o? Boş oynasın.
Kim o?
Boş.
Tam böyle tatlıyız.
Başka sarı kartlı adam yok.
Benim hiç yok. Ha, sen çıkartıyordun, korktun.
Daha kaymıyorum.
<laughs>
Kaymıyorum da hakem kaydı diyor sanki.
Çok iyi perdeledi savunma. Şutu direğin üzerinden arkaya.
Bir şeyler yapacağız seninle de.
Kale arkasındaki taraftarlara gidiyor top.
Seni o yüzden çıkardım.
Ben olsam saklarım o topu.
Bana İbrahim lazım, İbrahim.
Markaj müthiş. Adeta hareket ettirmiyorlar ve şut pozisyonlarında rahat şuta izin vermiyorlar.
Çok iyi gördü orayı. Orta yapacak ama destek yok.
Oh.
Yüksekten çok farklı şekilde kale arkasına gitti.
Bir şey yapmadım <laughs> yani.
Out.
Normal. Hızlandırdım orada da.
Evet, yine de güzel düşündü tabii.
Babacım yemedi ya. Ole ole o. Hola Madrid. Masestiasas.
Vücudunu da kullandı ve hava topunu alıyor.
Ne bileyim Arda diyordu ya.
Kritik müdahale ve atağı durdurdular.
Aa.
Gervinho.
Babacım.
Kanatta boşluk arıyor. Penaltı noktasına attı.
Lan gole hemen cevap verdik de devamı niye gelmiyor ha?
Bir pozisyon daha geliyor.
Çok güzel.
Kaleye bakıyor.
Oy.
Bir güç yok ki adamlarda. Adamlarda güç yok ya.
Yani o da doğru. Orada
Balmont.
o top çok seri gidiyor.
Koşu yoluna uzattı. Organize geliyorlar bu kez. Gol olur.
Ya yürü lan, nerede gol olur?
Kaleci takıma rahat bir nefes aldırdı. Kolay pozisyonda aldı topu.
Karim Benzema. Evet. E
Akıl dolu bir pas. Pası az daha erken verseydi ileride tehlike yaratabilirdi ama biraz fazla oyalandı topla.
ya nerede akıllı ya? Bak sıkıştık orada, sıkıştık.
Hakem pozisyona çok yakın ve kararı serbest vuruş.
Kime faul? Her türlü hakemi şey yapıyorsun ya, helal olsun lan sana.
Abi baksana ya.
Oğlum illaki
Oyun bozuk ya.
Karşılaşmanın son on beş dakikasına yaklaşıyoruz.
illaki benim de farklı bir takımla oynayacağım şey olacak. O zaman kör olacağız ama sana zaten Real Madrid vermem ha, haberin olsun.
Topla biraz fazla oyalandı.
iki bin on bir oynarsak Real Madrid sana asla vermem.
Düşün.
on üç oynarsak da vermem.
Köşe bayrağının oradan iyi bir orta gelebilir.
Ne yine yasaklı mı bunlar?
Evet. Ah! Reis niye vurmuyorsun reis? Sana Ronaldo yasaklı. Portekiz'de alamam.
Şut! Ama Casillas!
Ah be.
Iker Casillas müthiş bir kurtarışın altına imza atıyor.
Ya bırak. Oğlum gidemiyoruz ki. Puan, puan kaybedeceğiz bak ha.
Atağı güzel sürükledi.
Allah abi geldi ya.
Boşluğa harika attı pası. Şut pozisyonu. Kaleyi karşısına aldı.
Hop aa.
Oğlum ha.
Topu öyle güzel saklıyor ki bir türlü atmadılar ayağından.
Lan oğlum hadi at at. Bağırttırıyorsun beni. Ya dümdüz atıyor ya.
Pasa ayak koydu ama pres var.
Neyse bir şeyler oldu orada.
Orta şansı. Attığı noktada topla kimse buluşmuyor.
Kimse yok. Kimse yok.
Maçın bitmesine çok az bir süre kaldı.
Ay bak nasıl kayboldu değil mi?
Ama hala top çevirip zamanı boşa harcıyorlar. Artık direkt kaleye yönelik atak yapmaları lazım.
Gidemiyoruz, gidemiyoruz.
Harika bir vücut çalımı ve aldı topu.
Bir kere.
Şut pozisyonu.
Ali Kerem ha.
Hızlı bir atak şansı.
Abi üçgeni bile yok ya. Ya yok.
<laughs> Üçgeni bile yok. Aa, artı sıfır verdi. Artı sıfır ne la? Hocam.
Ceza sahası kalabalık, orta şansı.
Şimdi gol yiyeceğiz bak. Uzat uzat.
Kafayla müdahale ediyor ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Kafayı kullanmak bu olsa gerek. Ve son düdükle hakem maça son noktayı
Ama burada bitirilen maçın alın.
Bak vallahi billahi.
koyuyor sevgili seyirciler.
Oğlum
Senin problem.
Müthiş mücadele berabere sonuçlanıyor.
burada maç mı bitirilir ya?
İki takım da çok iyi mücadele etti ama kazanan
Bakar mısın? Ben daha
Oğlum elli elli diyor yine.
yok. Kazanan futbol oluyor bugün. Harika bir futbol keyfi yaşadı stat'taki taraftarlar bu maçta.
Her şeye üstünüm diyor bu çocuk. Ne böyle ya?
Ben teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar eğer izlediyseniz.
Berabere bitti ama neyse bunun şeyini alacağız.
Farklı maçlar isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
Keşke on üçte oynayayım da yeteneklerimi bir sergileyeyim ya.
Hayır abi, pes on üçte Manchester sana öyle bir şey yok. İso Ronaldo yasakla. Evet, şu pozisyonum gol olmadı. Olsaydı her şey farklı olabilirdi. Hoşça kalın. Takip etmekte neydi? Takip edin.
Evet, takip, abone.
Takip, abone, like.
Varsa ver abi gelsin.
Allah ne verdiyse. Yorumlarda istediğiniz maçları yazabilirsiniz. Onları oynamaya çalışacağız.
Mükemmel.
Herkese iyi akşamlar.
Nasıl köşe?
İyi seyirler.
Offside'dan attığın gol.
Ya bırak offside offside.
Offside ya.
Hadi kapat.
Kapat.
Kapat hadi kapat.